Boğa burcu erkeği ve boğa burcu kadını arasında güçlü bir uyum potansiyeli bulunur. Her ikisi de sabit burcun verdiği kararlılık, sadakat ve güven arzusunu taşır. Birbirlerine karşı açık ve dürüst olmayı tercih ederler, duygusal anlamda yavaş ama sağlam bir şekilde ilerleme kat ederler. Boğanın pratik ve gerçekçi yaklaşımı sayesinde ilişkilerinde çatışma oranı genellikle düşüktür. Maddi konularda da benzer değerlere sahip olmaları ortak hedefler ve hayaller oluşturmalarını kolaylaştırır. Gündelik yaşamda huzurlu bir ortamı tercih eden bu çift birlikte sakin aktiviteler yapmaktan zevk alır. Ancak inatçılıkları bazen sorun yaratabilir. Her iki taraf da kendi bakış açısından vazgeçmekte zorlanabilir. Bu noktada konuşarak uzlaşma yolunu seçmeleri önemli olur. Genel olarak boğa erkeği ile boğa kadını karşılıklı anlayış, sabır ve sevgi ile oldukça uyumlu ve kalıcı bir ilişki kurabilirler.